4 Ağustos'ta halka arz edilecek olan emlak konut gayrimenkul sertifikasını almak caiz midir hocam?
Tabi burada iki aşama vardır. Birinci aşama olarak emlak konut, Damla Kent konut projesi olarak söylüyor ki ilk etapta 1540 konuttan bahsediliyor ve bunu sertifikalandırıyor. Yani hisselere bölülüyor ve bunu halka işte önümüzdeki hafta arz edecek. Bu bağlamda ilk bu arzdan kişilerin satın almasında bir mahsur lazım gelmez. Hanefi fıkhına göre de hatta diğer mezheplere göre de bu caizdir. Çünkü istisna akdi olarak, sipariş akdi olarak kişi hisseli olarak bir mal satın almış oluyor, bir mal sipariş vermiş oluyor. Ancak burada problem olan ikinci aşama, o da nedir? Bu sertifikalar, senetler halka geçtikten sonra ikinci el pazar olarak borsada tekrardan işlem görmesi. İşte bu durumda ikinci işlemde bunun alımı, satılması Hanefi fıkhına göre caiz değildir. Nitekim bu konuyla alakalı fıkhi gerekçeleri ve diğer mezheplerin bu konuya bakışları, özellikle Maliki mezhebinin bu konuya bakışı, bir de borsada T+2 meselenin fıkhi anlamda buna yansıması gibi konuları İnşallah Fıkıh Kurulu'nda Ahmet Polat hocamız detaylı bir şekilde bir sunumu olacak. Oradan bu konunun fıkhi analizini dinlemek isteyen kardeşlerimizi yönlendiriyoruz.